Şantiyenin ortasında kiminle konuşulur? Ya mimarla konuşursun, ya boyacıyla, sıvacıyla ya da inşaat mühendisiyle konuşursun. Geçtiğimiz günlerde buraya inşaat mühendisi de geldi ama mühendis beyi göremedik.
Evet, <laughs> aynen denk geldi.
<laughs> Bugün de Mimar Bey burada efendim. Mimar Adem Bey ile birlikteyiz. Yakın zamanda Almanya'ya göç etti Adem Bey. Adem Bey ile bizim inşaatın ortasında göç sürecini konuşmak istiyoruz. Adem Bey, ne kadar oldu Almanya'ya göç edeli?
üç ayı biraz geçti.
Değil mi? üç ay, aslında Temmuz gibi falan buradaydınız.
Tabii Temmuz, Temmuz yirmi beşten sonra buradaydık.
Evet. Ne bekliyordun, ne buldun abi?
Yani oradayken tabii başka şeyler bekliyormuşuz. Buraya gelince beklentimizin çok üzerinde, yani bunu çok samimiyet söylüyorum, çok çok üzerinde bir dünya buldum diyeyim. Ayrı bir dünya Almanya. Başka ülkelere hiç benzemiyor. Yani yan komşusundan farklı, alttaki komşusundan farklı. Muhteşem. Benim gibi bir Başak Burcu için çok düzenli, çok <laughs> nizami. Yani her şeyin sırasıyla yapıldığı, insanca yaşamanın gerçekten yıllardır alışkanlık olduğu bir ülke buldum.
Evet. Çok çok iyi. Yani mutlusun özetle. Onu anlıyorum.
Çok çok mutluyum, aşırı.
Yani çünkü şöyle de diyorlar ya, tamam gitti şimdi Mimar Bey Türkiye'ye ne zaman dönecek göreceğiz. <laughs>
Yani çok <laughs> göremeyebilirler.
Evet. E genelde öyle beklenti. Yani bir de böyle bir şey var ya. Adem Bey hangi Almanya'da yaşıyor kardeşim? Biz burada elli yıldır yaşıyoruz. Bura böyle bir ülke değil diyenler oldu.
Tabii o normal. O elli yıldır burada yaşamanın verdiği bir durum. Bir de elli yıl önceki başlangıçla bugünkü başlangıç aynı değil.
Çok doğru bir noktaya temas ettim. Ben de babası altmışların sonunda başlamış bir adamım. Babamın beklentisi farklıydı bu ülkede. Kardeşlerimin beklentisi farklıydı. Benim de beklentim farklıydı. Ben belki Türkiye'yi tanımasaydım arada gidip gelip bu kadar sevmeyebilirdim.
Aynen. Tabii.
Onlar para kazanıp bir gün dönmek. Mesela benim abim var. Önemli bir devlet kurumunda. Hadi söyleyeyim. Hollanda'da devletin savcısı. Devletin savcısı ve emekli olmak diyor. Heyecanla emekliliğini bekliyor.
Hı hı.
Türkiye'ye döneceğim. Ya abi bak, inanılmaz disiplinli, inanılmaz kuralcı, mesleği de gereği.
Allah Allah. Hı hı.
Dedim abi sen Türkiye'de hasta olursun. <laughs> Bak hani ya yapma etme dedim, yok.
<laughs> Tabii. Mutlaka.
Ben Türkiye'ye döneceğim diyor. Böyle bir beklenti var. Bu beklentiyle yola çıktığında tabii sizin beklentiyle yola çıktığınız gibi olmuyor.
Olmaz. Olmaz. Yani imkansız. Biz mesela bazen oluyor aman Türkiye'deki bak evinizi satmayın, bir gün geri dönmek gerekir. Ya bir gün geri dönmek için yola çıkılmaz. Yani benim hayat düsturum öyle değil. Ve burası da sizi geri göndermez. Siz doğru düzgün bir insansanız burada iyi bir hayat kurabilirsiniz. Çok net yani bu ben bana göre tartışmaya açık bile değil. Sadece doğru, dürüst ve buraya saygı duyarak yaşamak lazım.
Kesinlikle çok doğru. Adem Bey arkadaşlar Temmuz ayında göç etti. Biz Adem Bey'le Nisan Mart gibi tanıştık değil mi?
Evet, evet, aynen, aynen.
Nisan Mart gibi tanıştık. O arada göç süreci vardı. Sonra biz uygun bir firmayla görüştük. Nasıl göç ettiğini merak ediyorsunuz. Hemen anlatayım. Uygun bir inşaat firmasıyla görüştük. Uygun bir inşaat firması Adem Bey'i işe almayı kabul etti ve Adem Bey de bir profesyonel olarak Almanya'ya geldi. Çünkü Adem Bey şu an burada bir bağımsız olarak inşaat tadilatları da yapıyor. Bunu da geçen bir yayında bahsettim. Ya nasıl yapıyor, gelir gelmez mimarlar odası denklik falan yazanlar olmuş. Arkadaşlar buraya gelen bir mimarın burada bir inşaat şirketinde mimar, teknik bir personel, inşaatın ilgili bir bireyi olarak inşaat şirketinde sözleşmeyle gelip çalışmasına imkan var. Eşi hanımefendi de mimar olduğu için onun da her türlü iş kurma, iş yapma şansı var. Hanımefendi kendi işini kurdu. Adem Bey de bir inşaat şirketinde profesyonel olarak çalışıyor. Dolayısıyla bir denklik yapmasına gerek yok. Üniversitesinin otomatik denkliği var. Mesleki denklik, eğer bu binayı baştan sona çizecek ve o projenin altına Mimar Adem Çuha olarak imza atacaksa evet, mesleki bir denklik gerekiyor.
Aynen. Tabii ki.
Doğru.
Mimarlar Odası'ndan.
Aynen, aynen o şekilde. Ben Türkiye'de de bu işi yapıyordum. Yani özellikle inşaata da çok meraklıyım, mesleğimle de ilgili olması sebebiyle. Burada da zaten genel olarak projede değil ağırlıklı şantiyelerdeyim yani şu an bulunduğum firmada. Zaten hani süreçte başka bir yere evriliyor şu an. Siz de önceki yayınınızda söylemiştiniz. Bundan sonra da dediğim gibi yani burada bizi çok başka bir hayatın ummadığımız şeylerin beklediğini görüyoruz. Yani sürekli eşimle de meslektaşım olan eşimle de bunu konuşuyoruz zaten.
Bazen senin tespitlerin oluyor, beni çok şaşırtıyor. Yani mesela inşaatın içine giriyoruz, tabii bambaşka bir gözle bakıyorsun. Bana diyorsun ki ya şunun için Türkiye'de bir alet yok. Bunu usta eliyle çakar.
Evet, evet, evet.
Burada her şeyin aleti var.
Ay ya inanılmaz bir yer. Ben yani ilk geldiğim ay kendi evim için de öyleydi. Her gün Bauhaus'a gittim. Sabah yedide açık. İş yapacak olan aileler ve ustalar orada. Her şey için ayrı bir alet var. Sistem kurulmuş. Yani eldivensiz bir şey yapıyorum, bana eldiven veriyor falan da. Yani burada inanılmaz. Bir de diyorum ben çok hassasım o konularda. Türkiye'de hiç yaptıramıyordum. Bırakmıştım artık. Burada çok mutluyum o yüzden. Yani gerçekten inşallah da böyle devam eder.
Hı hı.
Kolay mı? Değil. Ama sonuç iyi mi olacak? Kesinlikle eminim.
Ben burada yayınlarımda inşaat sektöründe çok ciddi bir açık olduğunu söylüyorum. Arz talep dengesinin bozulduğunu.
Evet. Çok.
Katılır mısın?
Kesinlikle. Yani çok kibar söylemişsiniz hatta. Yani burada adam yok. Tam Türkçe tabiriyle adam yok. Yani bu adam yoktan kastım usta değil sadece. Firma yok, adam yok. Malzeme alacaksınız, malzemeyi getirecek aradaki lojistik yok. Yok. Yani burada bana bir şeyin fazla olduğunu ne olabilir? Üretim çok. Yani imalat çok. Ama onda bile çalışacak adam.
Tabii şöyle yanlış anlama olmaması adına düzeltiyorum. Adam yok deyince gerçekten iyi iş yapan firmalar biz neyiz kardeşim diye yazıyorlar.
Ha yok, öyle değil tabii.
Sayı olarak yetersiz.
Tabii tabii denge bozuk. Yani inanılmaz bir talep var. İnanılmaz az bir karşılığı var onun.
Evet.
Bulunamıyor yani.
Mesela Almanya sürekli doktor ihtiyacım var, doktor ihtiyacım var olarak konuşuyor. Geçen bir doktor arkadaş geldi. Türkiye'den Almanya'ya göç etmiş.
Hı.
Ona dedim ki doktor sayılarına hiç baktın mı dedim. Mesela Türkiye ile buranın. Türkiye ile nüfusu birebir Almanya'nın neredeyse.
Hı.
seksen dörde seksen dört milyon. Coğrafi büyüklük neredeyse birebir. Hala Almanya yaygara kopartıyor. Doktor ihtiyacım var diye. Türkiye'nin iki katıymış doktor sayısı. Buna rağmen diyor ki doktor ihtiyacım var.
Enteresan. Ben de şimdi öğrendim ama demek işte bu şeyle de ilgili.
Kişi başına düşen doktor sayısı süresi.
Tabii sayısı ve süresi. Bizde yüz kişiye bakıyor bir dahiliye uzmanı. Burada atıyorum yarım saatte bir bir kişiye bakıyor belki. Yani insani olan bir durum olduğu için bu doktor da hayatını yaşasın diye.
Hı hı. Peki göç süreci nasıl oldu? Zor oldu mu?
Ya bizimkisi bize mi özel oldu bilmiyorum ama sizin de tabii çok yoğun desteğinizle inanılmaz su gibi aktı.
Hı hı.
Yani biz buradaki süreçte yani Almanya tarafı da çok şükür iyi gitti ama tabii Türkiye tarafında da sizin desteğiniz oldu. Sürekli telefonun ucunda karşıda Regaip kardeşim ilgilendi. Siz zaten keza öyle her zaman o yoğunluğun içinde. O yüzden ben hani göçten hiç korkmadım. Herkese, hatta ben geldikten sonra gelecek olan arkadaşlara da hep dedim bu işin en kolay kısmı. Süreci hani sizle yürüten arkadaşlarım oluyor, oldu. Ama geldikten sonra tabii ki burada bir yeni bir yaşam kuruyoruz. Onun belli zorlukları oldu. O da belli yani gözle görülür, hesaplanabilir. Şu an onları da açtık. Evimizi kurduk, düzenimizi kurduk, arabamızı aldık. Şu anda da işte firmamızı da inşallah kısa bir süre içerisinde kurup buradaki hayata, o herkesin yavaş dediği hayata hızlı bir şekilde gireceğiz.
Evet. Ya yavaş şöyle randevulu, Alman disiplini, Alman düzeni, kendi içinde bir sistemi var.
Tabii tabii. Aynen.
E, Türkiye'den aslında eğitimini almış, üniversiteyi bitirmiş, mesleki eğitimini almış herkesin buraya gelebileceğine dair ön ifadelerimiz Doğru, yanlış değil.
Tabii, tabii yani çok kolay. Yani ben siz söylerken önceden temas etmeden sizinle gerçekten böyle mi diyordum? Ya çok basit. Dün hatta bir yerde söyledim. Ben yeni geldim diye burada tanıdıklarım nasıl yardım ederiz bana diye konuşuyorlarmış. Yani destek olalım Adem Bey'e. E ben anlattım böyle kolay şöyle kolay. Türkiye'den bakın üniversitesini bitiren Almancasını belli bir seviyeye getirmiş. Gecenin sonunda şey oldu. Ya sen bizim bir arkadaş vardı acaba o gelebilir mi? Üniversiteyi bitirdi yapabilir miye bağlandılar. Çünkü bilinmiyor da yani siz ne kadar anlatırsanız anlatın ama gerçekten kolay. Şartları sağlayan herkes yapabilir.
Tabii bu şu demek değil arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız bizimle ilgili mutsuzluğunu ifade etmiş bir dostumuza. Ya işte yayınlarda üniversite mezunu herkes gelebilir diyor.
Evet.
Ben üniversite mezunuyum, gelemedim ama. <laughs> Şimdi Türkiye'deki üniversite mezunu sayısını ben tahayyül edemiyorum.
Ya.
Hepsi gelemez. Yani size bakın Adem Bey'le sohbette ne söyledik?
Tabii.
Adem Bey'e uygun bir iş teklifi vardı. Adem Bey gibi birini arayan bir firma vardı.
Tabii.
Bu denge kurulduğunda evet Almanca bilmeden de olabilir, şartlar daha hafif olabilir ama bu dengeyi kurmadığında çok yetenekli de olsan gelemeyebilirsin.
Tabii.
Zaten biz niye önemliyiz?
Tabii.
İşte biz burada devreye giriyoruz. Bizim Evet, rolümüz orada devreye giriyor.
Evet, teraziyi tutuyorsunuz.
Ben de aynı fikirdeyim açıkçası. Almanya'nın kolay, göçün kolay olduğunu, Almanya'da yaşamanın da kolay olduğunu, bireyleri çok mutlu edebileceğini, burada da iş yapmak isteyenlere çok ciddi fırsatlar sunulduğunu düşünüyorum.
Aynen. Çok ciddi fırsatlar var ve bence bu sektörel bir durumu yok. Yani belli sektörler ileridedir, belli sektörler biraz daha geridedir ama her sektörde herkese ihtiyaç var.
Çok teşekkür ederim Adem Bey.
Rica ederim, ne demek. Ben teşekkür ederim.
Güzel bir göç sohbeti oldu. Göç sohbetlerimiz devam edecek. Daha fazla uzun süredir Almanya'da olanlarla da konuşacağız. Çünkü hep şunu söylüyorlar. Gidenlerle de video çek de görelim ne zaman <laughs> dönecekler. Adem Bey, dönüş bileti var mı? <laughs>
Yok. <laughs> Ya mümkün olunca hatta <laughs> gitmeyi de planlamıyorum kısa sürede.
Evet, tatile gitti geldi.
<laughs> Tatile ve işlerimiz için gideceğiz her zaman ama öyle bir aklımızda şu an yok öyle bir şey.
Yani ufak böyle ara kaçamaklar. Evet. Evet. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Esen kalın.